Burada beyefendi var. Verelim mikrofonu. İsim ne efendim sizin?
İsmim Ekvator Aksu. Gerçek ismim bu arada.
Ekvator mu?
Doğrudur.
Anlamı ne diyeceğim ama bildiğimiz ekvator.
Evet evet aynen öyle.
Niye?
Rahmetli babamın inadına.
Ne, nasıl bir inat bu?
Küçükken okulda yaşadığı bir olaydan dolayı bu ismi koydu inat uğruna.
Babanız birine inat uğruna size ekvator adını
Babam e, rahmetli e, askerdeyken roket atar dersi veriyormuş askerlere. O esnada yanındaki asker arkadaşıyla beraber istirahate çekildiklerinde asker arkadaşı diyor ki Adapazarı'nda, kendisine de selamlarımı saygılarımı söylüyorum. E, oğlun olursa ismini Roket koyar mısın? Zaten soy ismin Atar diyor. O da hani o anki tabii e, çocuğu yok, erkek evladı yok zaten. E, olursa koyarım diyor. Yani o an için herhalde durumu geçiştirmek için konuşuyor bunu yoksa.